No, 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 no.
Ne yaptın? Hepsini döktün. İnanmıyorum. Hepsini döktü Meryem. Evet, şimdi de süt doldur. Bir tanesine de süt. Sütlü de olsun bir tane, değil mi? Biz sütü çok seviyoruz. Sütün dondurmasını da çok seviyoruz.
Neyi?
Değil mi anneciğim?
Buna.
Evet, ona koy. Ay, çok güzel oldu. Evet.
Bu
Koy bakalım. Dökebilecek misin? Dökemezsen sana yardım edeyim ben. Evet, döküyor. Tamam. Aferin kızıma. Süt de döktük. Şimdi dondurmalarımızı hazırladık. Dolaba koyma vakti geldi. Hadi gidelim dolaba koyalım. Gel. Ama çok yavaş, tamam mı? Yere dökmeden. Bak ne yapalım biliyor musun? Dur. Dur dur dur. Bir saniye bir saniye bekle. Ben sana bir tane tepsi vereyim. Tamam mı kızım? Ee, o tepsinin üstüne koyalım. Ondan sonra e, öyle götürelim. Çünkü sen onu dökecek gibisin. Hadi koy. Koy bakalım. Şöyle koyalım. Getir.
Ben
Ay, çok yavaş ol. Önüne bak, tamam mı? Evet. Çok korka korka gidiyoruz. Şöyle.
Hayır.
Evet. Meryem götürüyor şu anda dondurmalarını. Dolaba koyacağız. Ay ay ay, yavaş yavaş. Dur dur dur, düzelteyim, dur. Dur bekle. Acele etme. Şuradan şuraya yürüyeceksin, tamam mı? Hadi acele etme. Şu kapıyı açalım. Gel gel gel. Gel. Yavaş yavaş, dikkat et dikkat et dikkat et. Yavaş yavaş. Evet, gel. Gel bakalım, gel. Yavaş yavaş dikkat et, önüne bak sen, dolaba bakma. Gel. Al. Ay, al şimdi onları. Al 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 al. Yavaşça yavaşça, kapaklarından tutmuyorsun değil mi? Aşağıdan tutuyorsun. Değil mi Meryemciğim? Tamam, şimdi açalım şöyle. Evet. Tamam. Olunca tekrar görüşürüz. Evet. Hadi birazdan gene olunca geleceğiz, tamam mı? Hadi gel bakalım. Gel. Gel bakalım, gel. Olunca tekrar görüşeceğiz biz. Evet, olunca tekrar görüşeceğiz. Dondurmalarımız oldu. Koş bakalım, koş. Hadi al. Koş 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 koş. <laughs> Gel bakalım. Bir dakika. Şöyle açalım. Çıkar bakalım. Olmuşlar değil mi? Hadi hadi hadi. Hadi koş mutfağa. Hadi. Ay, bir dakika, ben senin hızına yetişemiyorum ama. Ama ben onun hızına <laughs> yetişemiyorum. Evet, geldik. Bak
Allah.
Çıkar bakalım. Aa! Çilekli dondurmamız. Nasılmış tadı? Hmm, harika değil mi? Hmm, bakın nasıl yiyor. Diğerinin tadına. O neyli de Meryem? Çilekli sütlü değil mi? Çilekli süt döktük içine. Ötekine bak bakayım. O hangi renkti Meryem? Pink, pembe. Aferin kızıma. Evet, şimdi çikolatalıyı çıkarıyoruz. Çıkar bakalım. Çıkar, çıkar, çıkar.
Allah.
Çıkar. Çıkmıyor mu?
Çıkmıyor.
Getir, sana yardım edeyim. Getir.
Onu yedim ya. Öldü kaldım.
Ah, çıkardık. Hadi bakalım. Ay, çikolatalı. Çikolatalı sütlü dondurmamız. O nasıl? Yam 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 yam. Hmm. Hmm. O hangi renk? Kahverengi değil mi? Brown. Hmm. Nasıl, lezzetli mi? Meryem lezzetli mi?
Evet.
O neyli?
Limonlu.
Evet, limonlu.
Atamıyor.
Limonlarını Meryem kendi sıktı.
Bu nesi?
Çıktı anneciğim. Limonları Meryem kendi sıktı değil mi? Ay çok güzel. <laughs> Bir daha yer misin? Ekşi mi? <laughs> O hangi renk?
Tekle.
Yellow.
Yellow.
<laughs> O da sütlü.
Ha, bu yellow.
Evet, o yellow. Şimdi sütlüyü mü açıyorsun?
Evet.
Hadi çıkar.
Atamıyor.
Çıkaramadın mı?
Yok.
Tut bakalım.
Onlar hep
Hayır, alttan tut, ben çıkaracağım. Evet. Hmm, onun da tadına bak. Hmm, sütlü değil mi? Hmm, çok güzel. Harika. Değil mi anneciğim? Çok güzel. Limonludan bir daha, bir daha yer misin ya? Lütfen. Limonludan.
Dur.
Ama limonludan yer misin bir daha? Limonludan lütfen. Hadi. <laughs> Pembeyi beğendi. Pembeyi mi beğendin? Çilekli sütlüyü mü beğendin anneciğim? Oo, harika. Ama limonludan yer misin bir tane lütfen? Evet, evet, evet. Bir daha, bir daha, bir daha. <laughs> Bir daha, bir daha, bir daha. Bakar mısın? Bir daha. <laughs> Ekşi. Evet çocuklar, Meryem bugün size sütlü, çilekli, kakaolu, ee, bir de limonlu dondurma yaptı. Siz de böyle kendiniz evde yapabilirsiniz değil mi çocuklar? Meryem, sen onlara gösterdin değil mi nasıl yapılacağını? Evet, arkadaşlarına bay bay yap Meryem, sonra yemeğe devam edebilirsin.
Görüşürüz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.